Aa, merhaba millet. Evet, kayda girmiş bulunuyoruz. Bakayım, evet girmişiz. Ee, yeni ee... <laughs> korkuyorum. Nasıl anlatacağım bilemiyorum. Nasıl anlatılır abi bu? Ya öyle bir şeye giriştim ki normalde ben ezberlemişsiniz artık. Sağ tarafı yaparım. Sol tarafta sağ tarafın sağ kanadın aynısı olur değil mi? Bunda <laughs> çok ilginç bir köşke, böyle bir köşk, malikane, ne denir buna? Bu böyle devasa bir şey. Hani böyle korku oyunlarında olur ya. Ulan arkadaş oraya gidersin. Ulan nereden geldiydim falan muhabbetine. Mesela şuradan giriş, şöyle sola dönüyorsun. Yukarıya dönüyorsun buradan. Tekrar sağa dönüyorsun. Sağda solda binalar. Şuradan geriye dönüyorsun. Sağ, buradan aşağı hop. Orada başka bir yer. Sonra tekrar geri gelip şuradan sağdan. Yukarıda bir yer var. Tekrar geri gelip yukarı çıkıyorsun. Sağa dönüyorsun. Yukarıya dönüyorsun. Aşağı dönüyorsun. Baş, böyle bir yer, böyle bir şey yapmaya kalktım. Bakalım, bilmiyorum. Altından kalkabilecek miyim? Yani şu büyüklükte, şöyle göstereyim. Şu büyüklükte bir şey yakalar. Normalde benim yaptığım, orada, orayı karıştırmayın. O, <laughs> orada, orada başka bir şey var. Şu, şu bina, şu bina hacılar. Ha, şu kadar. Bakın şurası kadar. Şu L kadar. Değil mi? Aşağı yukarı bu kadar. Yani bunu, oha lan ben, ben ne yaptım abi ya? Böyle keşke, bilmiyorum ya. Neyse başlayalım anlatmaya. Çünkü inşallah tek bölümde en azından dış cepheyi bitiririm. Hadi bakalım hemen başlayalım. Şimdi bir tane blok koyuyorsunuz. Tamam mı? Şimdi e, bir tane blok koyuyorsunuz. Bir tane cam. Sonra bir blok, iki, e, pardon. Tekrar başlıyorum. Blok, bir tane cam, bir tane blok, bir tane cam, iki blok. İkinci bloktan öne doğru geliyoruz. Ee, şöyle. Şimdi iç köşeler, bu iç köşedir, tamam mı? İç köşeler dışarıdan bakınca birer blok, içeriden bakınca ikişer bloktur, tamam mı? Dış köşelerde, dış köşelerde dışarıdan bakınca iki blok, içeriden bakınca bir bloktur. Bundan bir baştan anlaşalım. Böyle böyle gideceğiz, tamam mı? Şurada küçük bir hata yok, tamam, hata yok. Ha evet, bir hata yapmışım. Ee, onu da çözemem bu saatten sonra. Tamam, böyle kalsın. Ee, neyse konumuza dönecek olursak. Şimdi e, o köşe muhabbetini niye anlattığımı anlayacaksınız. Bir tane blok, bir tane cam, bir blok, bir cam, iki blok. İkinci bloktan öne bir blok koyun. Böylece dışa doğru bir köşe yapmış olacağız. Ee, sonra iki cam, iki blok. iki cam, iki blok. İkinci iki blok, yani iki blok derken iki camdan sonra sola dönüyoruz. iki blokla. Aynen, buraları unutmayalım. Sonra iki cam, iki blok. iki cam, iki blok. iki cam, iki blok. İkinci bloktan arkaya doğru gidiyoruz. Bakın şimdi ben hep sol, arka ya da ön diye söylüyorum, tamam mı? İkinci bloktan arkaya. Burada bir köşemiz oluşuyor. ikiye ikilik dışarıdan bakınca. Bunu ezberleyin artık. Sonra iki cam, iki blok. iki cam, iki blok. Ee, ikinci bloğun arkasına bir üçüncü bloğu koyun. Sonra ikinci bloktan sola dönüyoruz ama, tamam mı? Böylece burada bir çizgi oluşturmuş oluyoruz. Hiza oluşturmuş oluyoruz. Ondan sonra sola döndükten sonra burada bir T oluşuyor. Sağa bakan T bu, tamam mı? Bakın sağa bakıyor. Sonra iki cam, iki blok. iki cam, iki blok. iki cam, iki blok. İkinci bloğun arkasına bir blok daha koyun. O da bir hiza olacak. iki cam, iki blok, iki cam, iki blok, iki cam, iki blok. İkinci bloğun arkasına bir blok koyun. Biz öne doğru gideceğiz. Yani sola bakan bir T oluşacak burada da, tamam mı? Sonra öne döndükten sonra iki cam, T'den sonra iki blok. iki cam, iki blok ama birinci bloğun arkasına bir blok daha koyun. Öne doğru geliyoruz ya. Sonra iki cam, iki blok, iki cam, iki blok, iki cam, iki blok, iki cam, iki blok. İkinci bloktan sola dönüyoruz. Dıştan bakıldığında ikiye ikilik bir köşemiz oluşuyor. Sonra sola doğru iki cam, iki blok, iki cam, iki blok. İkinci bloğun arkasına yine bir iç blok koyun. Yani bunlar hep odaların yerlerini belli, belli edecek size. O yüzden koyduruyorum. Sonra iki cam, iki blok, iki cam, iki blok, iki cam, iki blok. İkinci bloktan arkaya doğru gideceğiz. Şimdi ben mümkün olduğunca hızlı anlatıyorum. Ee, yapmak istemeyen, sadece izlemek isteyenler normal izleyecek. Yapmak isteyenler de YouTube'dan biraz yavaşlatır videoyu, böylece rahat rahat takip edebilir. edebilir. iki cam, iki blok dedik. iki bloktan arkaya bir iki blok daha yapıyoruz. ikiye ikilik bir köşemiz oluşuyor. Sonra arkaya doğru iki cam, iki blok, iki cam, iki blok, iki cam, bir blok. Sola dönüyoruz hemen bir bloktan, tamam mı? Ama bir bloğun o bir bloğun sağına da bir tane blok koyun. Tamam mı? Biz sola döneceğiz. O sağda bize bir çizgi belirleyecek. Sonra sola doğru iki cam, iki blok, iki cam, iki blok. İkinci bloktan arkaya dönüyoruz tekrardan. Köşemiz oluşuyor iki ikilik dışarıdan bakınca. iki cam, iki blok, iki cam, iki blok, iki cam, iki blok. İkinci bloğun sağına blok koymayın. Bu ne lan? Bunu niye böyle yapmışım? Aynen lan, dur. Tamam.
Hı, aynen burayı büyütelim. Bir dakika. İkinci bloğun sağına hiçbir şey koymuyoruz. Burayı düzeltmemişim. Tamam. Ee, iki cam, iki blok dedik. İki cam, iki blok, iki cam, iki blok. İkinci bloktan sağa dönüyoruz. Dıştan bakınca ikiye iki, içten bakınca bire birlik köşemiz oluşuyor. Bu köşeyi bir daha söylüyorum. Bu köşeyi, bu kenarı bir daha söylüyorum. Belki orada bir karışıklık olmuştur sizde. iki blok, iki cam, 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 iki blok. İkinci bloktan da sağa dönüyoruz. Tamam mı? Sonra iki cam, iki blok, iki cam, iki blok. İkinci bloğun yanına bir üçüncü bloğu da koyun. Biz yukarı doğru devam edeceğiz. Ters T oluşturacağız. Yani ters T'yi koyduktan sonra iki cam, üç blok. Burada üç bloğa dönmüşüm. Neden bilmiyorum. Tamam mı? iki cam, üç blok. Bir dakika, burayı tekrardan söyleyeceğim. T, ters T'den sonrasını biraz az bir saniye. Ha. O zaman şöyle bir şey yapalım. Buraya olmadı. Ee, orası öyle, orası öyle. O zaman orası da öyle. Ulan aşağı tükürsen sakal, yukarı tükürsen bıyık. Bu nasıl iştir ya? Ee, hah, tamam. Şimdi ters T'den yukarı doğru e, iki cam, bir blok. iki cam, bir blok. iki cam, iki blok. İkinci bloğun sağına bir tane blok koyun. Sonra e, yukarı doğru devam ediyoruz. iki cam, iki blok. iki cam, iki blok. iki cam, iki blok. İkinci bloğun sağına bir tane blok koyun. Biz sola doğru devam edeceğiz. Yani bir T'de burada oluşturacağız. Sonra T'den sonra iki cam, iki blok. iki cam, iki blok. İkinci bloktan yukarıya doğru devam ediyoruz. ikiye ikilik bir köşe oluşuyor burada. Tamam mı? İçten bakınca da bire birlik köşe. Sonra iki cam, iki blok. iki cam, iki blok. iki cam, iki blok. iki cam, üç blok. Üçüncü bloktan sağa dönüyoruz. Oraya da buraya bu köşeye dıştan dışa üçerli blok yapın. İçten içe ikişerli blok bu sefer. Dıştan dışa üçerli blok. Niye böyle bir şey oluşmuş yine bilmiyorum. Başka bir yerdeki bir ayarı kaydırdım. İptal edip buraya biriktirmişim demek ki. Neyse. üçe üçlük blok köşeyi döndükten sonra sağa iki cam, iki blok, iki cam, iki blok, iki cam, iki blok. Ama birinci bloğun önüne bir tane blok koyun. Böyle bir L oluşacak. Ters L. Bunu ne bilmiyorum. Tamam mı? Sonra iki cam, iki blok, iki cam, iki blok, iki cam, iki blok, iki cam, iki blok. İkinci bloktan öne doğru dönüyoruz. İçten bakınca bire bir, dıştan bakınca iki iki yine köşe. Öne doğru döndükten sonra iki cam, iki blok, iki cam, üç blok. Biz ikinci bloktan sağa döneceğiz. Böylece sola bakan bir T oluşacak burada. iki cam, iki blok, iki cam, iki blok, iki cam, iki blok, iki cam, iki blok. Heh. Sonra ikinci bloğun önüne bir tane blok koyun. Sonra o ne lan? <laughs> iki cam, iki blok, iki cam, iki blok, iki cam, sağa bakan T. Yani iki camdan sonra iki blok, bir üstüne bir altına bir blok daha koyuyorsunuz. Böylece bir sağa bakan T oluşuyor. Tamam mı? Biz yukarı doğru döneceğiz yine. Yok lan bir dakika. T'yi iptal ettik. Bunu niye böyle yapmışım? Ha, sonradaki, sonradan düzenlemeler yaptığım için. Ee, T iptal, yukarı doğru döndük dedik. Ee, dıştan bakınca birebir, içten bakınca iki iki gibi o köşeden yine. Yukarı doğru iki cam, iki blok, iki cam, iki blok. Ee, ikinci bloktan sağa dönüyoruz. İçten bakınca bir, dıştan bakınca iki, sağa doğru. Tamam mı? Köşemizi yaptık. iki cam, iki blok, iki cam, iki blok, iki cam, iki blok. İkinci bloğun önüne bir blok koyun. Biz arkaya doğru devam edeceğiz. Tamam mı? Arkaya doğru. Ee, yani sağa bakan T. Sonra o T'den sonra yukarı döndükten sonra üç boşluk bırakın. üç boşluk bırakın. Sonra bir blok koyun. Sonra iki cam yok. Sonra o boşluktan sonra iki blok koyun. iki cam, iki blok, iki cam, iki blok, iki cam, iki blok. İkinci bloktan yine sağa dönüyoruz bu sefer. Ee, iki cam, iki blok, iki cam, iki blok, iki cam, iki blok. İkinci bloktan öne doğru dönüyoruz. Yine içten bakınca bir, dıştan bakınca ikili köşe. iki cam, iki blok, iki cam, iki blok. Ee, hatta üç blok yapın. Ama biz ikinci bloktan sağa dönelim. Yani sola bakan T oluştu. iki, iki cam, iki blok, iki cam, iki blok, iki cam, iki blok, iki cam, iki blok. İkinci bloktan öne doğru dönüyoruz. İçten bakınca bir, dıştan bakınca iki. iki cam, iki blok, iki cam, iki blok, hatta üç blok yapın. Ama ikinciden sağa dönün. Sola bakan T oluştu. Tamam mı? Sonra ha tamam, burası şimdi T, sola bakan T dedik. Sonra sağa doğru T'den sonra T'den sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir blok koyun.
Ee, on birinci bloğun önüne bir tane blok koyun. Sonra on iki, on üç, on dört, on beş diye devam edin. Vay be. Sonra on beşin önüne de bir tane blok koyun. Tamam mı? Sonra on altıyı koyun. on yediyi de koyun lan. Sonra on altıdan yukarıya dönün. Aslında bak, sakin kafayla dinlerseniz zor değil. Önce bir tur izleyin bence. Sonra yuka-, yukarı döndük. iki cam, iki blok. İkinci bloğun sağına bir tane blok koyun. iki cam, iki blok. iki cam, iki blok. iki cam, iki blok. İkinci bloğun sağına, e, yine bir tane blok koyun. Tamam mı? Sonra iki cam, iki blok. Aa, bir dakika, bir dakika. Blok. Ha evet, bir tane blok koyun. Evet. Şurayı kıralım. Yine burada bir değişikliğe gitmişim ve kırmamışım. Ee, bloğumuzu koyduk değil mi? Ee, ondan sonra iki cam, iki blok dedik. Sonra tekrardan iki cam, iki blok, iki cam, iki blok, iki cam, iki blok. İkinci bloktan sağa dönüyoruz. Bu sefer üç tane blok koyuyoruz. Yok lan, iki tane blok koyun lan. Bir dakika. Sağa döndük. Tamam. Ben bunu ortaya bir yere koyayım ya, bu şeyi, fazlalığı. Tamam. Ee, sağa döndük. İçten bakınca birebir, dıştan bakınca ikiye ikilik bir köşe oluştu. Sonra iki cam, iki blok, iki cam, iki blok, iki cam, üç blok, iki cam, iki blok, iki cam, iki blok, iki cam, iki blok. İkinci bloktan öne dönüyoruz. Öne doğru geliyoruz. Tamam mı? Yine içten bakınca birebir, dıştan bakınca ikiye iki. Öne doğru iki cam, iki blok, iki cam, iki blok, iki, iki, iki cam, iki blok, yoruldum. iki cam, iki blok ama birinci bloğun soluna bir tane blok koyun. Sonra iki cam, iki blok, iki cam, iki blok. Yine birinci bloğun soluna bir tane blok koyun. Sonra iki camdan sonra iki, iki bloktan sonra iki cam, iki blok, iki cam, iki blok. İkinci bloktan sola dönüyoruz. Tamam mı? Dıştan bakınca ikiye iki, içten bakınca bire birlik köşemizde. Sonra iki cam, iki blok, iki cam, sola bakan T koyun. Yani iki blok önüne ve arkasına, e, birer blok koyduğunuzda, hatta buraya T yapın. Şey artı yapın, artı. Artı yapın buraya. Evet. Sonra artıdan, bu kavşaktan aşağı doğru dönüyoruz. Öne doğru. iki cam, iki blok, iki cam, üç blok koyun.
Sonra bu neymiş lan? Heh. üç blok koyun. İkinci bloğun yanına bir tane blok koyun. Sonra iki tane cam, iki tane blok. iki tane cam, iki tane blok. Ee, ikinci bloğun sağına ve soluna birer blok koyun. Ters T oluşsun. Biz sağa döneceğiz. Soldaki yine bir yol, şey, oda işareti ya da koridor. Ee, sağa döndükten sonra iki cam, iki blok, iki cam, iki blok. İkinci bloğun önüne bir tane blok koyun. Devam ediyoruz. iki cam, iki blok, iki cam, iki blok. İkinci bloktan öne doğru dönüyoruz. İçten bakınca bire bir, dıştan bakınca iki iki. iki cam, iki blok, iki cam, üç blok. İkinci bloğun soluna bir tane blok koyun. Sonra üç bloktan itibaren iki cam, üç blok yine. Sonra tekrardan ikinci bloğun yanına bir tane blok koyun. Böylece iki tane sağa bakan T oluştu burada. <sighs> Sonra hemen arkasından iki cam T'den sonra iki blok, iki cam, iki blok, ikinci bloktan sola dönüyoruz. iki cam, iki blok, iki cam, iki blok. Birinci bloğun arkasına bir tane blok koyun. iki cam, iki blok, iki cam, üç blok canını yediğim. Sonra e, ortadaki yani ikinci bloktan aşağıya doğru hemen iki cam koyun düz. Niye öyle abidik gubidik bir şey yapmışım yine anlamadım. Ha, bazen çizgiler tutsun diye yapıyorum bunu. Neyse. Hemen o üç bloktan ikinci bloktan aşağıya döndük. iki cam, iki blok dedik. iki cam, iki blok, iki cam, iki blok, iki cam, iki blok. İkinci bloktan sola dönüyoruz. iki cam, iki blok, iki cam, iki blok, iki cam, iki blok, iki cam, iki blok. İkinci bloktan arkaya doğru dönüyoruz. Dıştan bakınca ikiye iki, içten bakınca bire bir. Evet. Sonra arkaya döndükten sonra iki cam, iki blok, iki cam, iki blok, iki cam, iki blok, iki cam, iki blok ama birin, birinci bloğun sağına bir tane blok koyun. Sonra iki cam, iki blok, iki cam, üç blok. Biz ikinci bloktan sola dönüyoruz. Oraya da bir blok koyun. Sağa bakan bir T oluşsun. Ondan sonracıma iki cam, iki blok, iki cam, iki blok. Birinci bloğun arkasına bir tane blok koyun. Sonra devam edin. iki cam, iki blok, iki cam, iki blok. İkinci bloğun arkasına bir blok koyun. Biz öne doğru devam edeceğiz. Böylece sola bakan bir T oluşacak.
<laughs> T'den sonra iki cam, iki blok, iki cam, iki blok, ikinci bloktan sola dönüyoruz. Evet, dıştan bakınca ikiye iki, bir, içten bakınca bire bir. iki cam, iki blok, iki cam, iki blok. Birinci bloğun arkasına bir tane blok koyun. Devam edin. iki cam, iki blok, iki cam, iki blok. İkinci bloğun arkasına bir blok koyun. Biz öne doğru devam edeceğiz. Yine sola bakan bir tane T oluşacak burada. iki cam, iki blok, iki cam, iki blok. iki bloğun soluna bir blok. Arkasından şey bir cam, sol, sonra bir blok, sonra bir cam daha, sonra bir blok daha sevgili izleyenler. Ondan sonra üç blok boşluk kalınca sondaki o bir blokta tamam. Öndeki kapıyı oluşturuyoruz. üç blok boşluk kalacak böylece. Tamam mı? Böylece saat yönünde, böylece saat yönünde size <laughs> biraz müsaade edin de nefesleneyim valla. Oy, tamam. Hala da toparlayamadım ha. Oğlum. Ya şunu aslında bak şu binayı muhabbet sohbetle yapsam bu kadar zorlanmam. Ama ya istiyorum ki yapan, yapmak isteyenler de yapsın. Öyle harita paylaşımı yok bende biliyorsunuz. Harita paylaşmıyorum. Öyle e, diğer kanallardaki gibi, normal kanallardaki, normal bir kanaldaki gibi yeterince de, beğeni, destek falan gelse ben zamanında biliyorsunuz ben bir sürü yapı paylaştım. Yani hiç paylaşmadım değil. beş altı tane binayı paylaştım. Devam edecektim belki de. Ama e, dediğim gibi biraz vefasız Minecraft izleyicisi. Bir beğeni, bir yorum e, yok. Yani o yüzden e, yapı paylaşımlarını durdurmuştum. Bir de ben yapıyı paylaşıyorum arkadaş. Adam paylaşıyor ben yaptım diye. Bu ne lan? Yani ya, ya şey yapma hani e, sen de videosunu tan- şey yap hani gezerek böyle anlatıyorlar işte. Şurada şöyle var, burada böyle var. E kim yaptı bunu? E kim yaptı bunu? E, bunu da söyle değil mi? Yani o yüzden bir sebebi de o. E, yapı paylaşımını bırakmıştım. Tekrar söylüyorum. O yüzden e, yapı paylaşımı sormayın. Biliyorum istiyorsunuz ama ben de beğeni istiyordum bir zamanlar. Baktım gelmedi, ben de bıraktım. Hiç e, ben bir süredir, bir senedir, iki senedir beğeni ve yorum desteği bırakın falan diyor muyum? Demiyorum. Yani. Hakikaten normal bir kanal olsam şu anda her bölüme otuz tane yorum vardır. Rahat. Yani bizim kanalda böyle işte. Ne yapacağım? Keşke Minecraft'ta başlamasaydım da korku oyunlarıyla vesaire başlasaydım. Hayatta kalma oyunlarıyla. Diğerleri gibi yapsaydım. Neyse. Ee, biraz ağladım. Evet. Ağlamamızı yaptıktan sonra ben şimdi şeyden korkuyorum.
Bunun iç kısmını anlatmaya kalksam bakın yirmi dakikada dış cepheyi ancak anlatabildim. İçini hiç anlatamam. Bitmez. O yüzden o yüzden ne yapalım biliyor musunuz? Binanın ölçüsüne bir bakayım. Kaça kaçlıkmış? Ben hiç bakmadım ki buna. Vallahi hiç bakmadım ben buna. Dur bakayım. Şuradan nereye kadarmış? Allah belanı vermeye. Ben bokunu çıkarmışım. yüz elli blok. yüz elli bir diyor da yüz elli blok genişliğinde. Ben harbiden bokunu çıkarmışım. Ama ya dedim yani bir tane bir korku malikanesi tadında bir şey olacak. Çüş lan. Oğlum bu ne lan? Dur. Arkaya doğru. Oğlum yüz elli bloğa ben sokak yapıyorum lan. Arkaya doğru. <laughs> yüz blok. Aa yüze yüz elli mi lan? Ha şey bazı yerler öyle bazı yerler öyle ya. Dur lan. Bir şeyi çok merak ettim lan. Kaçtı kaçtı kaçtı. yüz elli bir. Şu benim malikanenin bahçesi kadar var mı? Evet goygoya vurdum çünkü içini anlatmaya kalksam bitiremeyecektim. O yüzden az goygoya yürüyeyim dedim. yüz altmış altı. Öbürü ne dedik lan? yüz elli bir mi dedik? Ha aynen. Oha. Ulan buranın komple bahçesiyle falan lan. Oğlum bir de buna bahçe. Oha, bu da bunun bahçesi olacak. Bir de bunun bahçesi. Bir de bu. Bu bu taraftaydı. Şuradaki boşluğu görüyorsunuz. Bu Kerales'in malikanesinin sağındaydı bu. Yer değiştirmişti. Ee, yani oraya koymuştum. Yerini değiştirdim. Buraya koydum bunu. Bunu e, denizin kenarına koyacağım. Denizin kenarına koyacağım. Arkaya da liman gibi bir şey yapacağım. Liman gibi dediğim hani böyle ne derler ona? Rıhtım. Heh. Rıhtım gibi bir şey yapacağım oraya. Ee, hani zamanında malikaneymiş, köşkmüş de sonradan ne bileyim çocuk yurduna, hastaneye vesaire falan ne bileyim öyle bir şeye mi çevrilmiş, ne yapmışlar, tövbe estağfurullah. Rozet konağı gibi bir şey yaptım zaten. Böyle Allah'ım ben bunun için nasıl anlatacağım? Vallahi ilk defa buna böyle bir şey ilk defa yelteniyorum. Normalde yapıyorum böyle abuk subuk hani birbirinin aynı olmayan yerleri olan binalar da kardeşim. Şuna baksana. Ha, bu kadarcık bir şey. Yani toplam dört tane odası var işte. İki katta toplam beş tane, dokuz tane falan odası var. dokuz tane oda. Kaç odaymış lan sayayım.
otuz üç oda. Şeyleri saymadım. Şu beyaz yer mutfak. Şurası tuvaletlerden birisi. Banyo ve tuvaletler. Şurası kadınlar. Şurası erkekler için banyo ve tuvalet. Bir de bu kanatta var. Banyo ve tuvalet. Şurası erkek tuvaleti. Burası erkek banyosu. Ya da orası erkek banyosu. Burası erkek tuvaleti. Evet. Burası da kadınlar banyo ve tuvaleti. Bu kanatta da. Bunları saymadım bile. otuz üç. İki kat kafadan olacak. altmış altı. Üçüncü kat olacak ama hepsi olmayacak. Bir kısmı yarım olacak böyle. Uf. altmış altı ne bileyim seksen oda falan gibi bir şey olacak. Bu bölüm burada bitsin. Ben biraz soluklanayım. Ee, önce bölümü izleyin bence. Sonradan e, dış cepheyi yapın. Yeni bölümde iç cepheye girişeceğiz. İnşallah anlatabilirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.